Kahramanmaraş'taki depremzede çocukların tedavi gördükleri hastanede çizdiği resimler ve yaptığı boyamalar depremde ayakta kalan çocuk hastanesinin duvarında sergileniyor. altı Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta hasar görmeyen Necip Fazıl Şehir Hastanesi Kadın Doğum ve Çocuk Biriminde afette yaralanan birçok çocuk tedavi edildi. Yaraları sarılan ve taburcu edilen depremzede çocuklardan kalan resimler hastaneye girişindeki duvarda sergileniyor.
Bu proje kapsamında e, burada aslında bu fikir şöyle ortaya çıktı. Burada gelen çocuklarla beraber işte gönüllülerle beraber eğlenme alanı gibi bir şey başlamıştı. Daha sonra bunu nasıl daha güzel bir hale dönüştürebilirizden çıkan düşünceyle böyle bir alan oluşturduk. Bu alan sayesinde çocuklarımız o günlerle alakalı veya işte kendi düşünceleriyle alakalı çok güzel resimler olsun, yazılar olsun bizlere buraya bırakmaya başladılar. Biz bunları nasıl değerlendirebiliriz? Bunu nasıl bugünleri unutmamak adına, bugünleri gelecek nesillere aktarabilmek adına hem de onları onların da bir şeyleriyle ileriki zamanlarda bunları da göre hatırlayabilmeleri adına böyle bir duvar oluşturduk. Bu duvara o yaptıkları resimleri, yazıları, o günden kalan hatıraları duvarda sergiliyoruz şu anda.
Hastaneye tedavi için gelen ailelerin bekleme alanında yer alan ve "Arkadaşlar iyi misiniz" gibi yazılarla bulunduğu resimler görenleri duygulandırıyor.
Bununla alakalı, bu alanla alakalı tabii ki bir kere hala şeylerimiz devam etmekte. Buraya geliyor çocuklar, hasta yakınlar olsun, diğer hasta olmasa bile buradan şeyle alakalı, kendi yakınlarıyla alakalı ziyarete gelen çocuklardan burada bu alanda yine resim, resimler çizmeye devam ediyor. Yine burada vakit geçirmeye devam ediyorlar. Ve hani onu gördükçe onlar da böyle ben de bir şey yapmak istiyorum, ben de çizmek istiyorum, bu duvara ben de asmak istiyorum bir şey diye öyle bize kendiler zaten teklifte bulunuyorlar. Bu e, şu anda sergilediğimiz ve e, bu oyun alanı dediğimiz e, kısım hastanemizin hemen e, ilk girişin ilk girişinde görülebilecek yerde. Özellikle buraya belirlememizin sebebi e, hasta ve hasta yakınlarının ve çocukları olanların e, buraya gelip e, burada görebilecekleri bir alan. Özellikle merkezi bir alan belirledik.